Hissetmedim geldiğini.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Duymadım. İyisin değil mi sen Ferit?
Hı. O nasıl soru öyle? Sen iyiysen ben iyiyim. Sen kötüysen ben kötüyüm. Karım benim. Sen nasılsın bakayım? Biraz dalgın gördüm seni.
Böyle birazcık uzansak, kafamı göğsüne koysam çok daha hissedecekmişim gibi geliyor.
Ne?
Hasta! Senden saklıyordu hasta! Ölüyor!
Seyran bana bak tamam Seyran. Seyran iyi misin? Seyran tamam ne olur tut bir şey yapın oğlum, bir şey yapın ya. Ambulans çağırın, bir şey yapın, baksana haline oğlum. Sen benim ışığımsın. Sen olmazsan ben karanlıkta kalırım. Sen yanımdayken benim bu hayatta altından kalkamayacağım hiçbir şey yok Seyran. Nefes almıyor. Nefes almıyor. Seyran nefes almıyor. Seyran ne olur bana bak. Ambulans çağırın ya. Bir şey yapın ne olur. Ne olur. Seyran bana bak. Seyran lütfen. Seyran. Ne olur ambulans çağırın. Lütfen bir şey yapın ya.
Ben seni kaybetmekten çok korkuyorum. Çok. O yüzden böyleyim işte böyle. Sinirleniyorum. Öfkeleniyorum. Senin için.